Arkadaşlar takipçileri gönderdikten hemen sonra Instagram hesabımıza giriş yaptık ve gördüğünüz gibi bedava bir şekilde takipçilerimiz gelmiş. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipçimax nokta com sitesi sayesinde Instagram'da bedava bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz, takipçi hilesi yapabilirsiniz. Sizlere bunu göstereceğim. Dostlarım bir kuruş bile vermeden bu site sayesinde kendinize takipçinizi beğenmelerinizi, yorum, izlenme, kaydetme, bunların hepsini bedava bir şekilde hilesini yapabiliyorsunuz. Şimdi sizlere direkt bu sitenin linkini açıklama kısmına verdim, tıklıyorsunuz, size direkt site atıyor. Geldik siteye arkadaşlar. Yukarıda mavi giriş işareti var. Mavi giriş işareti tıklıyorsunuz. Dostlarım direkt burada giriş ekranı açacaktır. Buraya bir tane hesap ile giriş yapmamız gerekiyor. Hemen gidip kendinize Instagram'dan bir tane fake hesap açıyorsunuz. Bakın orijinal hesap değil. Gidip kendinize Instagram'dan bir tane fake hesap açıyorsunuz. Bir tane profil resmi koyuyorsunuz ve geliyorsunuz. Geldikten hemen sonra arkadaşlar buraya açtığınız fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini giriyorsunuz. Ben de hemen açtığım fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazıp geliyorum. Şimdi dostlarım yazdıktan hemen sonra buradan giriş yapa tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi, yani gördüğünüz gibi direkt giriş yaptım. Giriş yaptıktan hemen sonra dostlarım bizleri böyle ana sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bedava bir site, tamamen bedava ve tek seferlik değil, tek kullanım değil. Her saat başı günde yirmi dört defa siteye giriş yaparak kendinize takipçi gönderebiliyorsunuz. Şimdi burada iki yüz on yazıyor. Buradan iki yüz ona tıklıyorsunuz dostlarım. Direkt burası açılıyor. Buraya arkadaşlar açtığınız fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini giriyoruz. Hemen ben de mesela Y T B alt tire lazy giriyorum. Kullanıcı bula tıklıyorum ve hesabımın giriş yapmasını bekliyorum dostlarım. Siz de buraya takipçi göndereceğiniz kullanıcı adını yazıyorsunuz. Diğer hepsinde geçerli arkadaşlar, yani beğenme, yorum, izlenme, kaydetme, sadece linkini koyuyorsunuz buraya ve gönderiyorsunuz. Şimdi hesabımızı bulduktan hemen sonra dostlarım burada elli yazıyor. Bu elliyi hemen siliyoruz. Buraya arkadaşlar ne yazıyoruz? Buraya iki yüz on yazıyoruz. iki yüz on. Yazdıktan hemen sonra buradan gönderim başlata tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bizlere yüz yirmi saniye veriyorlar. yüz yirmi saniye içerisinde arkadaşlar iki yüz on takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderiliyor. Bedava bir şekilde gönderiliyor. Bu kadar bakın. Bu kadar kolay bir şekilde kendinize takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Herkese bol takipçiler diliyorum dostlarım. Bu siteyi arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza, dostlarınıza falan da gösterebilirsiniz. Yani tamamen bedava bir site. Herkes kullansın, herkes yararlansın yani. Böylelikle dostlarım herkese hava atabilirsiniz. Ya da nasıl kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi bedava bir site dostlarım. Şimdi ben hemen buraya arkadaşlar bitirip geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Takipçileri gönderdikten hemen sonra dostlarım bitiyor yani, iş bitiyor. Artık bir saat, bir saat sonra tekrardan size gelip kendimize iki yüz on takipçi gönderebiliyoruz. Ee, herkese bol takipçiler diliyorum dostlarım. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirim tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.